Bugün sizlere Mira Koldaş Sanat Galerisi'ndeki sergi gezdirmek istiyorum. Burada galerinin bahçesinde önünde sürekli duran Doğan Karakılıç'a ait bir heykel grubu, iki adet heykelden oluşan bir düzenlemesi var. Hemen yanda Fevzi Karakoç'a ait yine metal bir iş, metal bir heykel. İçeri giriyoruz. Hemen sağda Ergin İnan'a ait kırmızı renklerin hakim olduğu bir yağlı boya tablo. Burada yine Doğan Karakılıç'a ait bir gaz beton heykel, bir gergedan soyutlaması. Burada Hakan Esmer'in tablosunu görüyorsunuz. Son derece renkli, pastel renklerle oluşmuş. Paris'in sokaklarını andıran bir görüntünün önünde kalabalık insanlar. Burada Doğan Karakılıç'a ait gene metal bir heykel.
Hocam size bir şey soracağım.
Hakan Esmer'e ait
Yani bu ay siz falan hazırlandınız mı?
peyzaj.
Değil mi? Hazırlamak ister misiniz?
Evet. Burada gene
Hazırlamak ister misiniz?
Hakan Esmer'e ait peyzaj. Burada bakın küçük bir pentür.
Evet. Anlıyorum. O zaman şey, ben sizden sonra size rica edebilir miyim?
Boya hamurunun kullanıldığı, spatülle bırakıldığı bir resim.
Size geleceğim Geleceğim envanter toplayacağız ondan sonra atölyelerinden görüntüler.
Çok ilginç bir deneme.
O zaman atölyelerinden
Gene dik bir tuvale
Olması tarihi inşallah böyle şu anda işte şu işte şu şöyle şu
bir peyzaj soyutlaması. Tabii peyzajda genellikle yatay tuvaller kullanılırken burada ilginç bir şekilde dik, oldukça dik kullanılmış.
Siz bana ben
Yine canlı pastel renkler.
Öyleyse şey. Ha, evet. Tamam. Tamam hocam, görüşürüz o zaman. Sağ olun.
Hocam şeyi de konuşmuştuk değil mi? 6 tane falan, 2, 2, 2, 30 tane.
Evet. Burada Aslı Simman Kutluay'a ait bir tablo.
Şey, onlar Payroll'da tane şey.
Eser. Motosiklet üzerinde iki kişi.
Y. Evet.
İçinde
Altı olur, 7 olur, 8 olur, seçebiliriz.
kolajlar da barındırıyor, görüyorsunuz.
Sen bakarsın.
Gazete ve poster yapıştırmaları, parçaları.
Sen hocam çekeriz ondan sonra. Tamam hocam. Hadi görüşürüz hocam.
Burada Murat Cimi'ye ait 3 adet tablo ve hatta 4. Burada Fevzi Karakoç'a ait bir yağlı boya tablo. Tabi sürekli kullandığı gibi at figürlerinden oluşuyor. Ve görüyorsunuz böyle dokulu pentürü de kullanarak birbirini tekrar eden simetrik kompozisyonlarla sanki bir yazı ya da diyagrammış gibi kullandığı resimler. Yalçın Gökçebağ'a ait bir resim. 2020 imzalı. Doğal renkler, sis.
Ve yine Fevzi Karakoç'a ait bir resim. Yine Aslı Siman Kutluay'a ait Fevzi Karakoç. <clears throat> Ve burada Ergin İnan'a ait bir baskı resmi görüyoruz. Fakat burada baskı resmin üzerine boya ile müdahale var. Bakın çok dikkat ederseniz, evet. Yine burada Doğan Karakılıç'a ait bir heykel. Ve burada gene Doğan Karakılıç'ın Ytong heykeli. Zahit Büyükişleyen'e ait 3 resim var bu duvarda. Doğa soyutlamaları ve ekspresif doğa manzaraları. İçinde pentürü de barındırıyor, görüyorsunuz. Gene burada böyle bir resim. Burada da Ergin İnan'a ait bir taş baskı. 2016 yılına ait bir portre. Yine Doğan Karakılıç'a ait bir metal heykel. Ve Sait Büyükişleyen'in 2021 yılına ait bir Sokak görüntüsü bir gene tabii soyutlamalardan biraz daha netleştirerek resimleri yapmış. Şimdi bu cam kenarında gene Doğan Karakılıç'a ait heykeller görüyoruz. Sergimiz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.